Merhabalar arkadaşlar. Görüyorsunuz burada kum havuzumuz ve bazı eşyalar var. Bunlarla ne yapacağız Sarya?
Bunları saklayacağız. Sonra bundan çalışacağım.
Evet. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Sarya'nın gözlerini bu gördüğünüz bandajla kapatacağız. Tokanı düşürdün Sarya. Sonra ben içerisine şu gördüğünüz tarağı, oyuncakları saklayacağım. Sarya bakalım bulabilecek mi? bin T L para ödüllü oyunumuz var.
Evet. Evet, benim bana var bunda.
Evet kızım, şimdi senin gözlerini kapatacağız, tamam mı? Dur tokanı bir takayım, gel. Gelir misin Sarya? Tamam, taktım.
Ay.
Şimdi ben bu malzemeleri saklayacağım ama önce sen gözlerini kapatacaksın. Dur ben sana yardım edeyim, kapatalım. Gördüğünüz gibi Sarya'nın gözlerini kapattık. Şimdi ben...
Ama veriyorum hala.
<laughs> Görüyor musun? Neyi görüyorsun? Ben bunu yanıma alırsam hiç göremezsin.
Anne. Ama ben de sen biraz kırıcı kalmışsın ya.
Göremezsin şimdi.
O yüzden öldüm, daha çok hasar vermedim.
Ha, şimdi göreyim. Az önce görüyordun, şimdi göremiyorsun değil mi?
Evet, göremiyor.
Tamam, aferin kızıma.
Hadi sakla.
Şimdi ben bunları saklayacağım. Sen dur. Tamam mı? Yerinde dur. Hiç e, gözlerini açmıyorsun. Evet arkadaşlar.
Arkamdan öyle mi?
Efendim?
Arkamdan öyle mi?
Yok, arkanı dönmene gerek yok. Bu şekilde durursan yeterlidir bize. Şimdi bunu saklayacağım. Bu da biraz zor saklanacak gibi ama çabuk bulmaz inşallah.
Bitmedi mi?
Hayır Sarya dur. Sırayla saklıyorum. Evet, birini.
İstersen sırrı taraf.
Sen tırmıkla arayacaksın, tamam mı? Ben böyle saklayacağım. Sen de tırmıkla arayacaksın. Ve bu ikinci ürünümüz. Bunu da saklayalım. Şöyle gömelim. <laughs> Çok tatlış bir şey.
Nereye haklıyorsun?
Sana ne?
Söyle.
Söylersem oyunun kuralı olmaz değil mi?
Ha, söylemek bak.
Anladın mı? Evet.
Evet, anladım.
Söylemek yok. Keşke biraz daha kinetik kum alsaymışız ya. Bu kine kum biraz az geliyor, biliyor musun?
Ben sana üç, üç tane çıkmıştı.
Daha sonra tekrar biraz daha alırız. Olur mu?
Ben sana üç tane çıkmış ama karıştırdım ben yanlışlıkla böyle oldu.
Biraz daha kum, kinetik kum bize gerekli. Sen bakmıyorsun değil mi?
Bakmıyorum.
<laughs> Şaka yapmıyorsun. Ve üçüncü, pardon dördüncü ürünümüz. Şöyle göstereyim.
Evet, öldü.
Sen görmüyorsun ki dördüncü.
Ama sen söyledin ya, Bir.
Görmüyorsun değil mi Sarya?
Görmüyor.
Bu kaç?
İki.
<laughs> Görmüyorsun ama biliyorsun da. Çünkü biliyordum iki yapacağımı. Bu kaç?
Üç.
Görüyor musun?
Üç.
Bu kaç?
Beş.
<laughs> Görmüyor musun? Kafadan attı ama iki tanesini tutturdu. Tebrik ederim sana Sarya ya.
Ama sen sıraya hangisi dediğini de biliyorum ben.
Aferin sana.
Bu kaç?
Beş.
Bu kaç?
Kızım benim gözlerim açık.
Bu kaç?
İki.
Bu kaç?
Üç.
Bu kaç?
Dört.
Bu kaç?
Beş.
Bitti.
Ve şu tırmık, gördüğün tırmıkla da bulacaksın.
Bir.
Tamam mı? Hepsini bulacaksın.
Tamam.
Hızlı bir şekilde evet başlıyoruz.
Her şeyi buldum bile.
Evet, bir tanesini bulduk.
İçine akım kaçtı.
<laughs> İçerisine girmiş değil mi?
Tamam.
En zor sakladığım da o oldu biliyor musun? Hadi ver. Aa, ben saymayı unuttum. Neyse sayı saymadan bulalım o zaman.
En sonra sıkı çıkmış var.
<laughs> Ne güzeldi. Çok güzel olmuş öyle değil mi?
Ay.
Hadi kızım diğerlerini ara. Süren geçiyor.
Ay tam sana oldu.
Evet, onu da bulduk.
Bir dakika.
Ver şuraya bırakalım. Bulduklarımızı buraya bırakalım. Onu da buraya bırakalım. Buldun mu başka?
Ay. Buldum.
Ne buldun?
Arabayı.
Ne?
Arabayı buldum.
Araba, araba evet ama neyli bir araba? Kirpi araba.
Türkiye.
Bu bir kirpi oluyor kızım. Biliyor musun? O ne?
Tamam. Ama buldum.
Evet, onu da bulduk. Sıradakine bakalım.
Bak şekeri çıktı.
Şekilleri de mi çıkıyor?
Evet.
Ne güzel oluyor değil mi öyle?
Başka bir şey var mı?
Başka var mı? Bakalım mı?
Bakın.
Başka nelerimiz vardı? Aa bak bir şey daha çıktı.
Tata.
Evet, çatalımız da çıktı. Başka bir şeyimiz var mıydı?
Bakın top vardı.
Top mu vardı?
Kızım yavaş ya. Bütün kinetik kumu başka yerlere attım biliyor musun? Onu da bulduk.
Ben de Abi
O ne?
Yusuf.
Bu neydi? Ben hiç aklıma gelmiyor. Yüzük. Evet, bu yüzüğümüzü de bulduk. Başka bir şey var mıydı? Yok ya, bence bu kadar tekti. Evet, tebrik ederim Sarya. Çok kısa sürede hemen buldum bunları. Ne yapıyorsun?
Bunun için içine kum koydum.
Heh, kumumuz çoktu, bir de onun içini doldur. Şimdi ben gözlerimi kapatacağım. Sen bulacaksın, olur mu? Sen saklayacaksın. Yapabilir misin?
Ha.
Ya da istersen tekrar kapat, ben tekrar saklayayım.
Hayır anne sen sakla.
Ben mi saklayayım, sen mi saklayacaksın?
Ben saklayayım, sen de seni kapat.
Tamam, ben gözümü kapatıyorum o zaman.
Hı?
Sen de saklıyorsun.
Kum, kum kaldı üstüne.
Tamam mı? Evet, ver bandajı bana. Ben gözlerimi ellerim kirli.
Dedim ki.
Ben bandajımı sıkayım. Bir dakika, bir saniye bekliyoruz. Tamam.
Anne bu kaç?
Kızım gözlerim kapalı. Görmüyorum.
Ee, bu kaç?
Beş.
Doğru. Bu kaç?
Doğru mu bildim?
Doğru. Bu doğru.
İki.
Üçtü.
Üç müydü? <laughs>
<laughs> Yanlış dedim. Bu ne?
Hadi sakla kızım, ben bulacağım sıradakini. Bakalım Sarya güzel saklayabilecek mi? Yapabilir misin Sarya?
Saklı.
Sarya?
Saklanıyor.
Saklayabilir misin güzelce? Ben çok çabuk bulurum ha.
Saklanıyor.
Ona göre sakla, güzel bir şekilde sakla.
Sımık kaçacağım ben. Sımığımız da çok büyükmüş ya. Sımık kovasını sığmıyor. Nasıl zor saklıyor senin için.
Zor mu saklıyorsun?
Evet.
Hiç üzülmüyor musun bana peki?
Üşümüyor. Şöyle bekle.
Bitti mi?
Bitmedi. Dur.
Kaç tane kaldı?
Son bir tane kaldı.
Son bir tane.
Evet.
Bitti mi?
Evet, bakalım.
Açıyorum gözlerimi o zaman.
Aç bitti. Bak. Şöyle arkadaşlar.
Oh, şükür sonunda. Tamam, dokunma yeter de başka dokunmuyoruz, tamam mı? Bittiyse tamamdır. Şu bandajımızı şuraya bırakalım.
Hadi. Sınıfta.
Bakalım. <laughs> Kızım bu ne hal ya? Zaten sakladığın yerler çok belli olur. Böyle bu ortayı boş bırakmışsın.
Her ne kadar?
Boş bırakmayacaktın ki ben bulabileyim, arayabileyim. <laughs> Burada bir şey var ama ne? Bakalım.
Top mu?
Evet çok.
Evet, şöyle topumuzu kaldıralım. Dur sen, sen dur kızım ama ya.
Ben alayım. Elimde alayım ben.
Sen niye karışıyorsun? Bu benim oyunum, tamam mı? Karışmıyoruz.
Anne sen saçma.
Bu benim oyunum.
Hani ben saçma eleyim tamam mı?
Şöyle yapınca biliyor musun? İçinde bir şey varsa. Aha bak burada da bir şey var.
Buraya kadar saklamış.
Hayır dur bir saniye, ben bulacağım. Ben karışmıyoruz, tamam mı?
Anne sen çabuk
Karışma, karışma, karışma. Dokunmuyoruz. Aa Sarya hepsini üstüme döktü.
Baba.
Dokunmuyoruz. Tamam mı? Benim kendim bulacağım. Ben kendim çıkaracağım.
Sen
Karışmak yok. Hayır Sarya, hayır.
ikimiz de bakarız baba.
Ama Sarya hilelik yapıyorsun.
Anne beraber.
Tamam, bin T L'nin sahibi benim olacağım. Bunu güzel saklamışsın ama ha, ben çok zor saklamıştım bunu.
Ama sen çok saklamışsın ben buldum.
Kaç tane kaldı? Şöyle şöyle arayalım bakalım bakalım buralarda başka bir şey var mı? Aa! Bunu çok beğeniyorum ya. Çok tatlış.
Sensin.
<laughs> Çok tatlış değil mi bu?
Verdim ben sen.
<laughs> Sadece ağzına girmiş bunun. Ağzına kinetik kum girmiş, görüyor musunuz?
Sen saklamış.
Görüyor musun? Ağzına kinetik kum girmiş.
Anne sen saklamışsın bir kere. Ben bulmuştum ben sana demişti. Ben
Şöyle masaya vursak çıkar mı acaba?
çıktı.
Çıktı. Bak çıkarttık.
Hadi ben sak.
Kinetik kumla mı besleniyorsun? Daha var ha Sarya.
Kumla gösteriyor.
Neyse bununla beslensin ya. Zaten açtı, yemeği de yoktu onun.
Ama şurası da
<laughs> Değil mi? Acıkmıştı, yemeği de yoktu onun.
şuraya değil.
Karışma, ben bakıyorum.
Ben buralara saklamıştım bir tane.
Şöyle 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 yapalım.
Buraya bir şey saklamış.
Elbet bir şey çıkacaktır. Dur, karışma.
Ama yok ki. Laura sak.
Buralar boş. Görüyorsunuz. Şöyle şöyle yavaş yavaş gideceğim, tamam mı? Acele etmeden.
Ne okuma nasıl oynayacağım?
Tamam, oynarsın, bekle. Ben eşyalarımı bulayım. Bak burada da bir şey var. Yüzük. Bu yüzüğü çok seviyorum Sarya.
Ben de size.
Takayım mı sana?
Tak. Ay çektiğini çıkardım anne.
Evet, şekli de çıkıyor. Hadi gel. Takayım sana bunu.
Ne? Onun da
Şu parmağını getir şu. O değil, şu orta parmağını. Evet. Çok yakıştı kızıma ya. Güzel, her şey yakışır değil mi?
maalesef çekti.
Aa, kirpiği buldum. Başka neyimiz vardı? Eksik bir şey daha var değil mi?
Şuraya sakladım.
Hmm, tarak da olması lazım.
Şuraya.
Dur.
Baba.
Tarağımıza bakalım nerede?
Buraya saklamıştım ama benim gitmiş. Oraya sana saklamış.
Burada tarağı, Barbie'mizin tarağı değil mi bu? Versene bir. Bu da bizim Barbie'mizin tarağı.
Bunun içinde bir bunun hiçbir şey olmamış. Sadece sekiz çıkmıştı.
Evet. Evet.
Aa.
Ne güzel şekli çıkmış değil mi? Tarak izleri çıkmış. Evet, bitti mi?
Hayır bitti.
Ben daha hızlı buldum sanki Sarya. Yoksa sen mi daha hızlı buldun?
Daha da az bulmuştum.
Para kimin olsun?
Ben ne beraber
Berabere mi olsun?
Evet beraber.
Tamam, beş yüz T L senin, beş yüz T L benim o zaman. Olur mu?
Hadi ya bitmesin.
Bitmesin mi?
Bitmesin evet.
Tamam, hadi gel biraz daha oynayalım. Tekrar. Evet arkadaşlar, böyle güzel videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.